IEMS Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün beyefendiyle daha 1-2 dakika önce sohbet ettik. Artık beyefendi demeyeceğim, kardeşim diyeceğim. İzzet abiyle de 1-2 dakika sohbet edeceğim. IEMS tüpümüzü, Avrupa tüpümüzü buraya koydum. Giriş yerine direkt emme manifoldunun olduğu yerden aldım. Arabamız Mercedes. İzzet abiyle görüşmeye başlıyoruz. İzzet abi merhaba.
Merhaba abi.
İlk önce IEMS ailesine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Arabamız kaç yaşındaydı İzzet abi?
Arabamız 2009 model.
Tamam.
Mercedes C180K.
Harikasın. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Vites aralığındaki farkı göreceksin. Ve gaz pedalının altında bir tabirim var benim. Bir hiç kadar vites aralığındaki farkı da hissettirecek ve verdiğin gazın tepkimesiyle otomatik vites kendi devri süratlenmesini sağlayacak. Ve giderken ben kullanacağım stabil, dönüşte de düşüncelerini alacağım.
Evet abi.
Saygılar diliyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Arkadaşlar arabayı şöyle çekiyorum. İzzet abimiz kendisi iş adamı. Bu imkanı da bize sağladığı için ayrıyeten ona çok teşekkür ederim. Kendi iş yeri de burada. Daha kendi iş yeri birkaç firması daha var. Bizi özellikle buraya davet etti. Bakalım düşüncelerini alacağız. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. İzzet Bey'in arabayı sisteme uyarladım. 1-2 dakikada sohbet etmiştik. Şimdi arabayı kendisine verdim. İzzet Bey kendi arabasını kullanıyor. İzzet abi merhaba.
Merhaba. Derya Usta.
Abi bize bu imkanı sağladığın için ayrıyeten çok teşekkür ederim.
Evet.
IEMS ailesine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk abi.
Evet İzzet abi, top sende. Herkes duysun senin. Arabadan neler hissediyorsun? Arabamız kaç yaşında? Bize söylersen sevinirim.
Arabamız 2009 model.
Tamam.
Mercedes C180K. Hanımın arabası.
Tamam.
Hanım biraz basıyor. Gaza yükleniyor.
<laughs> Evet.
Yüklendiği için IEMS'ten bir cihaz alalım dedik.
Tamam. Çok güzel.
Hanımın zaten masrafı var. Ayrıca benzin masrafı da çok.
<laughs> Eyvah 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 eyvah.
Onun için
Tamam.
şu an arabayı yani araba çok güzel. Böyle vites geçişleri 10 numara.
Değişmiş mi? Abi gazı bir ayağından çekmeni istiyorum.
Şu an gazı çekiyorum ayağımdan.
Arkadaşlar şu anda ayağımızda gaz yok. Ne yapıyor İzzet abi araba?
Araba şu an kendisi gidiyor.
Tamam. Çok güzel.
Kendisi gidiyor. Yakıt litresi de 9.5'la başladık.
Tamam abi.
Şu an 7.9'larda.
Onu da şöyle söyleyeyim. O daha beyin ona iyicene adapte olduğu süre içerisinde
Evet.
Tekrar bir sıfırla.
ve otomatikman birazdan sıfırlattıracağım.
Evet.
Biraz daha gitsin.
Şu an araç böyle sanki böyle çok rahatlamış bir şekilde. Yani
Hadi bakalım sıfırla o zaman bir daha İzzet abi ekranımızı.
böyle akıyor. Bir daha sıfırlayalım. Sıfır itibariyle 7.7.
7.7 tamam.
Bunu sıfırlayabiliyor musun?
Çok az bir gazla, yani çok az bir gazla bu devre, yani 2000 devre çok az bir gazla araba kendisi gidiyor.
Bu devri yakalamış oluyorsun. Tamam. Peki şöyle söyleyeyim İzzet abi. Daha belki bu arabayı siz de kullanıyorsunuz. Yengem de kullanıyordu. Şu anda verdiğin gazla bu arabaları geçecek bir enerjiye sahip mi şu anda araba?
Şu an değil ama araba kendisi akıyor. Yani yolda çektim ayağımı gazdan.
Tamam. Çek ayağını gazdan.
Şu an halen gidiyoruz.
Sanki arabayı hız sabitleyiciye bağlamış gibi abi.
Sanki araba aynen hız sabitleyicisine bağlamış gibi.
<laughs> Tamam.
Arabanın sanki hız sabitleyicisine bağlanıp da arabanın kontrolü sende değilmiş gibi aynı araba.
Tamam.
Otomatik dörtte.
Ama çok güzel bir sistem.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir sistem.
Allah razı olsun. İzzet abi bize bu imkanı sağladığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek abi? Ben teşekkür ederim.
Biz IEMS ailesi adına çok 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 teşekkür ediyoruz. Saygılar diliyorum abi. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.